Soru 1. Şekil 1'de K cisminin L'ye uyguladığı basınç P, yere uygulanan toplam basınç 4P'dir demiş. Hemen şu basınçları bir gösterelim şurada. Şu noktada basınç P kadarmış ve bu noktadaki basınç ise 4P kadarmış. Ne elde edebilirim diye bakıyorum buradan şu anda ben. Şimdi şuradan P'yi yazarsak P eşittir P eşittir K cisminin ağırlığına K diyelim bölü 2S olmak zorunda. Buradan K'nın ağırlığını 2P S şeklinde bulurum. Aynı şekilde aynı uygulamayı aşağıya yaparsam 4P eşittir K artı L bölü S olmak zorunda. Buradan da K artı L'yi ne olarak buluruz? 4PS olarak bulmuş oluruz. Buradan L'nin ağırlığını bulalım sadece. L'nin ağırlığına bakın. K'yı 2PS bulmuştuk. Şimdi şuraya 2PS yazarsam, 2PS yazarsam buradan da L eşittir ne çıkar? L eşittir 4 2P S çıkar. L'nin ağırlığı 2PS, K'nın ağırlığı ise 2PS olacakmış. Yani ne yaptık? Cisimlerin ağırlıklarının basınç ve yüzey alanı cinsinden ifade ettik. Şimdi ikinci şekilde bu bulduklarımız bizim işimize yarayacak. İkinci şekilde yani soruda buna göre şekil 2'de L'nin K'ya uyguladığı basınç P1. Yani şu noktadaki basınca P1 demişiz. Ve yere uygulanan toplam basınç P2'dir demiş. Şu noktadaki basınç ise P2 kadarmış. P1'i ifade ediyorum. P1 L'nin ağırlığı bölü yüzey alanı S olmak zorunda. L'nin ağırlığını biz 2PS olarak bulmuştuk. Bölü S dersem buradan P1 2P kadar çıkar. Hemen P2'yi uygulayalım. P2 ise yerdeki basınç olduğu için, yani yer yüzeyine uygulanan basınç olduğu için üzerindeki tüm cisimlerin toplamını alacağız yine. K artı L bölü yüzey alanı ne kadar? 3S kadar. K ve L'nin ağırlıkları toplamı yukarıdan ne yapıyor? 4PS yapıyor. 4PS bölü yüzey alanı 3S. Dersek buradan S'ler gider. Buradan da 4P bölü 3'ü bulmuş oluruz. Evet, birinci sorumuz bu. Geçelim ikinci sorumuza. Şimdi ikinci soruda şekil 1'de X'in Y'ye yaptığı basınç P1. X'in Y'ye uyguladığı basınç neymiş burada? P1 kadarmış. X ve Y'nin tabana yaptığı toplam basınç ise P2'dir demiş. İşte şu noktadaki basınç ise P2 kadarmış. Cisimler şekil 2'deki konuma getirilirse P1 ve P2 nasıl değişir demiş. Şimdi bakalım. Yine her zaman yaptığımız gibi şimdi burada yüzey alanları verilmemiş. Şöyle söyleyeyim. X ve Y'nin şurada temas yüzeyi olan şu noktada yüzey alanı S kadar olsun demiş diyelim.
Şu noktada ise yüzey alanını da 2S diyelim. O halde şurada yere uygulanan basıncı bulabilmek için bu yüzey alanını S kabul edelim. Yine bu noktayı da S olarak kabul etmiş olalım. Hemen P1'i ifade edelim. P1'i ifade edelim. Nedir P1? P1 eşittir X bölü S. X bölü S. P2'yi ifade edelim. P2 eşittir. Burada P2 eşittir. X artı Y, X artı Y bölü 2S olmak zorunda. Şimdi geçelim ikinci duruma. Şekiller, cisimler şekil 2'deki konuma getirilirse P1 ve P2 nasıl değişir demiş. Hemen bakalım P1'in değişimine P1 üssü diyelim. P1 üssü. Yani şu yüzeye uygulanan basıncı, yani P1 basıncının nasıl değiştiğini araştırıyoruz. Burada da P1 üssünü şu şekilde X bölü yüzey alanı nedir burada? S olduğunu görür. P2'yi de aynı şekilde ifade edelim. P2 üssü eşittir. Yani şu noktadaki basıncı bulmam gerekiyor. X artı Y, X artı Y bölü S ifadesinden bulurum onu da. Şimdi değişimleri inceleyelim. Bakalım. Başlangıçta P1 eşittir X bölü S idi. Cisimler şekil 2'ye geçtiğinde P1 üssü eşittir yine X bölü S oldu. Yani P1 değişmemiş. P1 değişmez. P2'ye bakalım. P2 eşittir X artı Y bölü 2S. P2 üssü eşittir X artı Y bölü S. Yani ne olmuş? Ağırlıklar aynı kalmış. Ağırlıklar değişmemiş. Ama yüzey alanları yarıya inmiş. Bakın ikinci şekilde yüzey alanı yarıya inmiş. O zaman burada basınç ne yapar? İki katına çıkar. Yani P2 üssü artar. Hem de iki kat artmış olur. Evet, soru 3. Taban alanları Sx eksi Y olan X, Y katı cisimlerinden X cismi Y'nin üzerine konduğunda yere yapılan toplam basınç P, Y cismi X'in üzerine konduğunda ise 3P olmaktadır. Buna göre Sx bölü Sy oranı kaçtır demiş. Şimdi şu durumları bir çizelim biz. Birinci durumda ne yapılıyormuş? Y cisminin üzerine X cismi konuyormuş. İkinci durumda ne yapılıyormuş? X cismi üzerine ise bu sefer Y cismini koyuyormuşuz. Bu şekilde Y cismini koyduk. İlk durumda tabana yapılan basınç işte şurada ne kadarmış? P kadarmış. İkinci durumda tabana yapılan basınç ne kadarmış? 3P kadarmış. Yüzey alanı ise şurada Y cismininki SY, burada ise SX olmuş olacak. Şimdi bu ifadelerden SX bölü SY'yi çıkartalım biz.
Bakın. Şimdi P'yi ifade ediyorum. P eşittir şu olmak zorunda. Üzerinde bulunan tüm cisimlerin toplamı x artı y bölü SY şeklinde ifade etmem gerekiyor. Aynı şekilde 3P'yi ise şu şekilde bulurum. 3P'de yine x artı y bölü S x olmak zorunda. Ve burada yapacağımız işlemler şu. İster Sx Sy'yi çekeriz, istersek direkt oranlama yapabiliriz. Şuradan Sy'yi çekersem Sy eşittir x artı y bölü P olmuş olur. Şuradan da Sx'i çekersem Sx de x artı y bölü 3P olmuş olur. Ve bunları oranlarsam x artı y'ler gider. Burada 1 kaldı, burada 1 kaldı. Aynı şekilde P'ler de gider. Yine burada 1, burada da 3 kaldı. Sonuç ne oldu? 3. Ama bize neyi soruyordu? Sx bölü Sy'yi soruyordu. O zaman cevap ne olmuş olur? Cevap 1 bölü 3 olmuş olur. Geçelim dördüncü sorumuza. Öz kütleleri dx, dy, dz olan dikdörtgenler prizması biçimindeki x, y, z cisimlerinin yere uyguladığı basınçlar eşitmiş. Yani hepsinin bu noktalardaki basınçları ne kadarmış? P kadarmış diyebiliriz. Buna göre dx, dy, dz arasındaki ilişki nedir diye soruyor bize. Şimdi basınçlar birbirine eşitse basınçları birbirine eşitleyebilirim. Yani nedir? Px eşittir, Py eşittir, Pz diyebilirim. Px eşittir Py, o da eşittir P, Z diyebilirim. Daha sonra ne yapabilirim? Şimdi burada bir bilgi var. Nedir o? Eğer katı cisimler düzgünse, yani düzgünden kastımız nedir? Dikdörtgenler prizması veya bir silindir olduğu zaman biz katıların basıncını sıvı basıncı cinsinden çözebiliyorduk. Nedir bu? Şimdi Px'i yazarken X'in ağırlığından değil de <clears throat> özür dilerim, X'in ağırlığından değil de yoğunluğundan yola çıkarak şunu yapabilirim. Yani dx çarpı yüksekliğine kadar 2h. 2h çarpı g ifadesini yazabilirim. Aynı şekilde Py'yi de öyle yazabilirim. O da nedir? Dy çarpı 2h çarpı nedir? G. Diğer ifade nedir? Dz çarpı h çarpı g olmuş olur. Buradan ne biliyorum ben? Şu g'ler burada fazlalık gitsin. Aynı şekilde şu h'lar da bir kaybolsun şuradan. Ne buldum ben burada? 2 tane dx eşittir 2 tane dy, o da eşittir dz olmuş olur. Ve buradan işte şuna d dersem şu da d olur. Bu da 2d olmuş olur. Yani nasıl yazarım ben dx dz arasındaki ilişkiyi? Dz büyüktür dx, o da eşittir dy olarak buluruz.
Soru 5. <clears throat> Şimdi soru 5'in içerisinde baktığımızda makaralar var. Yani biraz basit makaralarla ilgilenmemiz gerekecek. Şimdi soruyu bir okuyalım. Özdeş X, Y cisimleri. Dur. Özdeş X, Y cisimleri diyorsa o zaman ben X ve Y'nin ağırlıklarını aynı olarak belirtirim. Aynı zamanda X ve Y'nin bütün ölçüleri de birbirine uymak zorunda. Çünkü bunlar özdeşmiş. <clears throat> Gibi dengede iken K ve L iplerinde gerilmeler oluşmaktadır diyor. Hemen gerilmeleri de ifade edelim. Demek ki şu ipteki gerilmeyi ben T dersem şu ipte de T gerilmesi, şu ipte de T gerilmesi olmuş olacak. Şimdi burada T, T çektiği için yukarısının da 2T olması gerekiyor ki denge olsun. Aynı şekilde şuradan da T'yi ne yapabiliriz? Şöyle gösterebiliriz. Ve yine burası T, burası T olduğu için ve şu kısımda makara ağırlıksız olduğu için burası da 2T olmak zorunda. Şimdi burası küçük olduğu için gösteremedim ama <clears throat> arkadaşlar hatırlayın. Bu bir duvar olmuş olsun. Biz de bunu belirli bir kuvvetle çekelim. Biz bunu F kuvvetiyle çekersek duvarda bizi F kuvvetiyle çeker. F kuvvetiyle çeker. Ve bu ipin üzerinde F gerilmesi oluşur. O gerilmeye de T dersek T eşittir F olmuş olur. Yani ne demek anlamına geliyor bu? İp üzerinde oluşan bir gerilmeyi biz istediğimiz yönde alabiliriz. Artık soruyu nasıl çözmek istiyorsak ya da hangi bölümünü çözmek istiyorsak o bölümüne T gerilmesini eklemek istiyorsak vektörü istediğimiz yönde ne yapabiliriz? Alabiliriz. Ben bunu daha basit bir şekilde şimdi bakalım. Buradaki T gerilmesi X cismini ne yapar diye sorduğumda iplerle hiçbir şeyi itemeyiz arkadaşlar. İplerle ancak çekebiliriz. Demek ki T gerilmesi burada X cismini yukarıya doğru çekmek istiyor diyeceğiz. Aynı şekilde burada da T2T gerilmesi Y cismini yukarıya doğru çekmek istiyor diyeceğiz. Vektörleri bu yönde yazmış olacağız. Şimdi soruya bakalım. X cisminin yere uyguladığı basınç Y'ninkinden büyüktür. Şimdi X'in yere uyguladığı basıncı bulabilmemiz için X cismi üzerindeki net kuvveti bulmamız lazım. Nedir net kuvvet bir bakalım. Şimdi F neti buluyoruz. Kimin üzerindeki? X'in üzerindeki F neti buluyorum şu an. Aşağıya doğru G ağırlığı, yukarıya doğru ise T kuvveti çekiyor. Şimdi T kuvveti G'den büyük olamaz arkadaşlar burada. T kuvveti G'den büyük olsaydı o zaman X cismi yukarıya doğru giderdi. Dengede olduğuna göre demek ki G T'den büyük veya eşittir. O zaman ben bu ifadeyi G eksi T şeklinde yazabilirim. Net kuvveti bulduk. Yani X cisminin basıncı artık şu olacak. Px eşittir şudur. X'in ağırlığı diyemeyeceğim. Çünkü birden fazla kuvvet etki. Yani ağırlığından başka kuvvetler de etki ediyor. O zaman net kuvvet diyeceğim. G eksi T bölü ne demem gerekiyor? Yüzey alanı olan X'in yüzey alanı S olsun. S demem gerekiyor. Baktığımda burada G bölü S neydi? Ağırlığından dolayı etki eden basınçtı. Ama bir de ne varmış? Gerilme olduğu için. Ve gerilme cismin ağırlığını hafiflettiği için bir anlamda yere etkisini hafiflettiği için G eksi T şeklinde ifade etmek zorunda kalıyorum ve bu da bana X cisminin yere uyguladığı basıncın Y'ninkinden büyük olduğunu söyler mi? Hayır. Ben birinci kısmı yanlış anlamışım. Y ile kıyaslama istiyormuş. O zaman Y'nin üzerindeki net kuvveti de bulalım hemen ve bu kısmı atlayalım. Y'nin üzerindeki net kuvvet ise şudur arkadaşlar. F net G eksi 2T'dir bu sefer. G eksi 2T'dir. Ve buradan PG'yi ifade edersem G eksi 2T yani üzerindeki net kuvvet bölü taban alanı. Taban alanını S alabilir miyim? Evet. Çünkü ne demişti? Özdeş demişti değil mi? Bölü S. Buradan da baktığımızda G eksi T ifadesi mi daha büyüktür yoksa G eksi 2T ifadesi mi daha büyüktür diye sorsam tabii ki G eksi T ifadesi daha büyük. Ve yüzey alanları da eşit olduğuna göre ben buradan Px'in neyden Py'den büyük olduğunu söyleyebilirim. Yani bir doğru. Çok uzattık bile ama olsun, iyi çözüm oldu. K ipindeki gerilme kuvveti L'dekinden büyüktür. Bakalım onları zaten makara ağırlıkları, makaralardaki iplerin gerilmelerini ifade ettiğimizde ortaya çıkmıştı. K ipindeki gerilme kuvveti L'dekinden büyüktür. X'in yere uyguladığı basınç kuvveti kendi ağırlığından küçüktür. Şimdi basınç kuvveti, bir cismin yere uyguladığı basınç kuvveti neydi? Mesela şöyle bir cismimiz olsun. Ağırlığı G olmuş olsun. O zaman bu cismin yere uyguladığı basınç kuvveti ağırlığına eşitti. Ama olur da bu cismi yukarıya doğru belirli bir kuvvetle çekersek, mesela ne olsun? F1 kuvvetiyle çekersek, o zaman ağırlığı ne yapar? Biraz hafifler ve basınç kuvveti de ağırlığından daha küçük olmuş olur. X'in yere uyguladığı basınç kuvveti kendi ağırlığından küçüktür. Doğrudur. İşte şurada görüyoruz. G eksi T şeklinde net kuvvetini yazmıştık. Yani üçü de doğru olmuş oldu. Soru 6.